Kalk kalk kalk, bankaya borcumuz varmış. Kalk kalk kalk, bankaya borcumuz varmış, kalk.
Ne diyorsun bebeğim?
Kalksana ya, ne uyuyorsun? Kalk, bankaya borcumuz varmış hadi.
Ne borcu kız?
Bilmiyorum, bütün hesaplarımızdaki paralar gitmiş, çalmışlar. Ben gelene kadar elini yüzünü yıka.
He he yıkar. Sen gelene kadar tamam.
Daha sen yatıyor musun?
Ah! Ne yapıyorum ben sen?
Daha sen yatıyor musun?
Ne yapayım?
Bu saatte ne yatması? Ne dedi? Sen benim dediklerimi boşuna mı dinliyorsun?
Ama aşkım hayal mi görüyorum, banka hesabı kim çalacak?
Kalkacak mısın? Beni dinlemiyor musun?
Kafama da terlik atıyor.
Kafam...
Manyak ya, manyak ya.
Sen kendine bak, tozutmuş.
Bir uyutma diyor. Bir de diyor ki bankadan paraları çalmış. Kim çalacak bankadan? Ulan gözüme de sabun koş. Var ya senin. Bebeğim neredesin?
Buradayım.
Gözüme sabun kaçtı kız.
Sabun mu kaçtı? İyi olmuş sana.
He. Üstümü giydirsene.
Ben giydiririm seni, çok güzel giydiririm. Dur dur, ben yardım edeyim sana, gel.
Aşkım neredesin?
Gel gel. Gel otur gel. Gel otur gel. Otur evladım otur.
O sabunu değiştir bebeğim, fena yakıyor gözlerim.
Onu daha yeni aldım ben. Neresi yanıyormuş?
Oo.
Hı.
İyi yaktı ama var ya.
Geldim.
Hangi elbiselerimi yedi?
Gömleğini getirdim.
Gömleğimi mi yedi?
Hı hı. Getir bakayım kolunu. <laughs> Çok güzel olacaksın, çok.
Bu benim gömleğim mi kız?
Evet.
Allah Allah.
Gel bakayım gömleğini. Heh.
Benim böyle yumuşak gömleğim mi varmış?
Varmış varmış yumuşacık.
Of.
Gımıldama bak, bir dur. Şuralarını.
Üstümü giyince şu gözlerimi de bir yık.
Bana ne, kendin ha?
Lan ne biçim karısını anlamadım ki.
Bana laf yok. Ben çok iyi bir kadınım bir kere. Kravatını da takayım mı?
Bankaya gideceğiz tak aşkım.
Tam takayım canım ben.
Oy gözlerim fena yani. Ne yapıyorsunuz? He?
Kravat takıyorum.
Kral oraya mı takıldı?
Tamam ya, kızma, takıyorum işte kravatını.
Düzgünce tak şunu, gözlerim fena yani.
Çok güzel oldu.
Oldu mu?
<laughs> Oldu oldu.
Ha.
Hı.
Oy oy gözlerim gözlerim.
Gel.
Hadi gidelim.
Yavaş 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 yavaş.